Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugünkü tarifim tavuklu biber dolması. Biber dolması etli, pirinçli ve bulgurlu yapılır. Peki biber dolmasını hiç tavuklu denediniz mi? Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatım için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Biber dolması tavuk ile yapıldığı zaman farklı ve eşsiz bir lezzet oluyor. Sofralarınıza değişik lezzetlere yer vermek istiyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kırmızı et tüketemeyenler için de alternatif olan tavuklu biber dolması tarifine geçiyorum. Tavuklu biber dolması için malzemeler: 16 orta boy dolma biber, 300 gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü, 1 orta boy domates, 1 orta boy kuru soğan, 1 diş sarımsak, 8-10 dal maydanoz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı acı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı köri, 1 silme tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Üzeri için 1 orta boy domates, pişirmek için 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı domates salçası ve 3 su bardağı su. Biber dolması için ilk önce 1 orta boy kuru soğanı yemeklik doğruyoruz. Ardından bir diş sarımsağı rendeliyoruz. Maydanozu da ince doğruyoruz. Ve bir orta boy domatesi de küp küp doğruyoruz. Kuşbaşı doğranmış olan tavuk etini bir tasa alıyoruz. Ve ete yemeklik doğradığımız bir orta boy soğanı, rendelediğimiz bir diş sarımsağı, maydanozu ve küp doğradığımız bir orta boy domatesi ekliyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 silme tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı köri ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Dolma biberi yıkayıp çekirdeklerini çıkarıp hazırladım arkadaşlar. Dolma biberlerin içini hazırladığımız tavuklu iç harç ile dolduruyoruz. Dolma biberlerin üzerini domates ile kapatıp tencereye diziyoruz.
Dolmayı pişirmek için bir tasın içinde 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı domates salçasını biraz su ilave ederek salça iyice ezilene kadar karıştırıyorum. Sonra hazırladığım salçalı sosu tencereye dolma biberlerin üzerine gelmeyecek şekilde kenarından döküyorum. Ardından tencerenin yarısına gelecek kadar yaklaşık 3 su bardağı su ilave ediyorum. Tencerenin kapağını kapatıp suyu kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte biber yumuşayana kadar pişiriyoruz. Pişen tavuklu biber dolmasını servis tabağına alıp sıcak olarak servis ediyoruz. İnşallah tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Diğer dolma tariflerimi info butonundaki videolarımdan izleyebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.